Sevgili öğrenciler, herkese merhaba. Kamu Personel Yönetimi dersimizin yeni videosuyla birlikteyiz. Bu videomuzda da aday memur konusunu ele alacağız. Bir önceki dersimizde memurluğa giriş, memurluğa girişte aranan özel ve genel koşullar, e, sınav uygulaması, A grubu kadrolar, B grubu kadrolar ve istisnai memuriyet gibi konulardan bahsetmiştik. Artık bu aşamayı da tamamladıktan sonra bir memur kamu kurumuna, e, kamu kurum ya da kuruluşuna e, memur olarak girdiğinde öncelikli olarak aday memur statüsüyle e, göreve başlıyor ve bu aday memurluk sürecini tamamladıktan sonra da asli devlet memuru olarak atanıyor ya da hizmetle ilişiği kesiliyor. E, kısaca çok uzun bir video olmayacak. E, bu süreç, aday memurluk süreciyle alakalı bilinmesi gereken temel bilgileri aktarmaya çalışacağım sizlere. Şimdi ne demiştik? Tabii sınavlarda başarılı olan e, adaylar, e, kurumların yapacağı e, merkezi ya da kurumsal sınavlardan sonra başarılı olan adaylar e, kurumlara memur adayı olarak atanıyorlar ve bu adaylık süreci içerisinde e, memurlar hem denenmekte hem de yetiştirilmekte. E, burada tabii süreler var. Süreler bizim için kritik. Bir kişi kuruma aday memur olarak girdikten sonra e, bu aday memurluk süresi belli bir süreyle sınırlı. Alt ve üst sınırları var. E, dolayısıyla bunun altında ya da üstünde e, olamıyor. Bu iki sürenin aralığında bir e, sürede olması gerekiyor. Nedir bu? Aday memurluk bir yıldan az olamaz. Yani bir kişi kuruma ilk defa atandıktan sonra aday memurluk sürecinin en az bir yıl sürmesi gerekiyor. Bir, bir yıldan daha az süreyle aday memurluk süreci olmaz. Ee, ve alt sınırı bir yıl olduğu gibi üst sınırı da var. Üst sınırı da iki yıl. Yani bu da ne demek oluyor? Aday memurluk süreci iki yıldan daha fazla olamaz. Yani bir kişi en fazla iki sene aday memurluk statüsünde kalabilir. Ee, daha sonra ya asli olarak devlet memurluğuna atanacak ya da hizmetle ilişiği kesilecek. Yine bu aday memurluk süreci içerisinde bu aday memurların başka kurumlara nakli de yapılamıyor. Bunlar altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda düzenlenmiş konular. Şimdi burada biz e, ana hatlarıyla baktığımızda aday olarak e, atanan memurların bir yetiştirilme ve denenme sürecine tabi tutulduğunu görüyoruz. Dolayısıyla yetiştirme nasıl olacak? Eğitimle olacak. Ee, burada tüm memurların ortak vasıfları, ortak nitelikleriyle alakalı temel eğitimleri görüyoruz. Yine e, hizmet ürettikleri alan ya da hizmet sınıflarıyla alakalı hazırlayıcı eğitime tabi tutulduklarını görmekteyiz. E, bunun yanı sıra bir de staj gibi uygulamalarda e, olabiliyor.
Burada e, temel eğitim bütün aday memurların asli memur olabilmek için tabi tutuldukları devlet memurlarının ortak vasıflarıyla ilgili hususları kapsayan eğitimken, hazırlayıcı eğitim aday memurların atandığı kurum veya kuruluşu, sınıfı ve göreviyle ilgili olarak yapılan eğitim olarak ifade edilebilir. Tabi burada e, hem temel eğitimin hem hazırlayıcı eğitimin aynı kurumda yapıldığını görmekteyiz ve bir kişinin e, asli olarak devlet memurluğuna atanabilmesi için bu bahsettiğimiz eğitim aşamalarında başarılı olması bir zorunluluk olarak ifade edilebilir. Şimdi bu eğitimlerin içeriğine baktığımız zaman temel eğitimde Atatürk ilkeleri, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, genel hatlarıyla Devlet Teşkilatı, altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu, yazışma dosyalama usulleri, devlet malını koruma ve tasarruf tedbirleri, halkla ilişkiler, gizlilik ve gizliliğin önemi, İnkılap tarihi, milli güvenlik bilgileri, haberleşme, Türkçe dil bilgisi kuralları ve insan hakları gibi konular görüyoruz. Yani aslında bütün devlet memurlarının ortak nitelikleriyle alakalı eğitimler olarak bunları görmekteyiz. Bunun yanı sıra hazırlayıcı eğitim dediğimiz zaman da burada daha çok aday memurların kadro ve görevleri dikkate alınarak kurum ve kuruluşun tanıtımı, görevleri, teşkilat yapısı, ilgili mevzuatı ya da diğer kurumlarla ilişkileri ve aday memurun yürüteceği görevle ilgili hususlar. Bunların haricinde de ilgili kurum ya da kuruluşun uygun göreceği konular şeklinde oluşturuluyor ve bu hazırlayıcı eğitimin konuları. Bir de dediğimiz gibi staj uygulaması da söz konusu olabiliyor. Şimdi bu eğitim süreçlerinin her birinde başarılı olması bir kişinin asli devlet memurluğuna atanması için bir şart. Eğer bu eğitim aşamalarından birinde başarısız olursa aday memur, adaylık süresi içerisinde hal ve hareketlerinde memurlukla bağdaşmayacak durumları ya da göreve devamsızlıkları tespit edilirse disiplin amirlerinin teklifi ve atamaya yetkili amirin onayıyla memurlukla ilişiği kesilebiliyor. Yine adaylık süresi içerisinde aylıktan kesme ya da kademe ilerlemesinin durdurulması cezasını almış olanlar da disiplin amirlerinin teklifi ve atamaya yetkili amirin onayı ile memurlukla ilişiği kesilebiliyor. Bakın aylıktan kesme cezası diyor. Buradan şöyle bir sonuç da çıkarabiliriz. E, aday memurluk sürecinde aday dediğimiz memur, yani aday memur e, maaşını, aylığını almaya devam ediyor. Yani aday sürecinde diye e, maaşsız bir şekilde, aylıksız bir şekilde çalışmıyor. Bunu da bilmek lazım.
Ee, tabii burada e, bu eğitim süreçlerinden herhangi birinde başarısız olan ve bu sebeple de görevine son verilen bir devlet memuru, aday devlet memuru varsa bu kişi üç yıl süreyle devlet memurluğuna alınamıyor. Ee, eğer sağlık sebebiyle kurumla ilişiği kesilmişse burada biz bu üç yıllık süre şartını aramıyoruz. Çünkü eğitimin başarısızlığı sağlık sebebinden kaynaklanmış olabilir ya da memurlukla ilişiğin kesilmesi sağlık sebebiyle olabilir. E, bu tarz durumlarda e, daha sonra devlet memurluğuna tekrar alınma imkanı var. Süre kısıtlaması olmaksızın. Ama bunun dışında eğitimlerde başarısız olarak, olarak e, memurlukla ilişiği kesilenlerin üç yıl süreyle devlet memurluğuna alınmayacağını bilmek lazım. Memurluğa atanma başlığına geldiğimiz zaman artık burada aday memurluk sürecinin tamamlanmasından bahsetmiş oluyoruz. Ee, adaylık süresi içerisinde eğitimlerini başarıyla tamamlayan adaylar disiplin amirlerinin teklifi ve atamaya yetkili amirin onayı ile onay tarihinden geçerli olmak üzere asli devlet memurluğuna atanıyorlar. Asli devlet memurluğuna geçme tarihi adaylık süresinin sonunu geçemez diyor. Bu tarih onay tarihi. Şimdi burası da önemli. Şimdi ne dedik biz? Aday memurluk süreci bir seneden az, iki seneden çok olamaz dedik. Şimdi aday memurluk süreci bittiğinde iki yol ayrımı var. Ya asli devlet memurluğuna atanacak o kişi ya da hizmetle ilişiği kesilecek. Asli devlet memurluğuna atanacaksa bu atamanın tarihi aday memurluk sürecinin sona erdiği günü tarihi geçemez. En fazla o gün olabilir. Daha sonraki günlerde e, olamaz. O yüzden burada atamanın süresi de önemli. Ki zaten baktığımızda e, genelde uygulamada biz bir yıldan az, iki yıldan çok olmaz diyoruz. E, genellikle bu iki yıllık süre tam anlamıyla dolmadan e, aday memurların e, memurluğa atandığını ya da işte hizmette ilişinin kesildiğini görüyoruz. E, genelde bu iki yıllık sürenin sonuna kadar beklenilmez. Ama tabii ki kanun bunları da düşünmek zorunda. Buna göre de düzenleme yapmak zorunda. O yüzden böyle bir hüküm koyduğunu görmekteyiz. Şimdi atama işlemi yapıldıktan sonra bu işlem hakkında memura yazılı bir bildirimde bulunuluyor ve atama emri yazısı gönderiliyor. Ee, burada bu atama emrini aldıktan sonra devlet memuru kanunda öngörülen süreler içerisinde göreve başlamak zorunda. Aynı yerde göreve atanıyorsa e, bir devlet memuru atama emri kendilerine tebliğ edildiği gün göreve başlamak zorunda. Başka bir yerde göreve atanıyorsa atama emri kendine tebliğ edildikten sonra on beş gün içerisinde e, başlamak zorunda. Burada bir süre sınırlaması var. Tabii bunun önüne ve arkasına yol süreleri de e, gidilecek yerin uzaklığına göre eklenebiliyor. Savaş ve olağanüstü durumlarda Cumhurbaşkanı kararıyla, daha önce bu Bakanlar Kurulu kararıyla kısaltılıyordu. E, Cumhurbaşkanı hükümet sistemiyle birlikte savaş ve olağanüstü hallerde bu verdiğimiz on beş günlük süre Cumhurbaşkanlığı kararıyla kısıtlanabilir. Çünkü ortada savaş ve olağanüstü bir e, durum var. E, bir kişi bir yere atanıyor. Atandıktan sonra ya işte benim on beş günlük bir yol hakkım var. İşte şey on beş günlük bir e, sürem var. E, bunun yanı sıra önünde ve sonrasında yol iznim var deyip e, bekleyemez. Çünkü savaş ve olağanüstü durum olduğu için acele bir şekilde oraya gitmesi gerekebilir. E, bu gibi düzenlemeler bu tarz durumlar olduğunda Cumhurbaşkanı kararıyla kısaltılabilir. E, tabii burada e, bir kişi bu şekilde göreve atandıktan sonra, e, atama emri de geldikten sonra belgeyle ispatı mümkün zorlayıcı sebepler dışında bu süreler içerisinde işe başlamazsa ataması iptal edilir ve bu kişi bir yıl süreyle devlet memuru olarak e, tekrar e, başka bir yerde göreve başlayamaz. Şimdi bu süreyi aştı. Bu süreyi aştığında ancak bunu belgelendirmek şartıyla zorlayıcı bir sebebe dayandırması gerekiyor. İşte ölüm, kaza, işte yaralanma vesaire bir şey e, burada belgeyle ispat edilebilecek şekilde bir zorlayıcı sebep olması lazım. Eğer bu söz konusu değilse ve e, bu belgeyle ispatlanamayan bir durumdan dolayı devlet memuru kendine verilen süreler içerisinde göreve başlamış, başlamamışsa ataması iptal ediliyor ve bir yıl süreyle devlet memuru olarak istihdam edilmiyor. Şimdi devlet memuru e, bu şekilde memurluğa atandıktan sonra da göreve başladıktan sonra da e, en geç bir ay içerisinde kurumda bir tören düzenleniyor ve burada e, yetkili amirlerin huzurunda devlet memuru olarak atanan kişi bir yemin ediyor ve bu yemin özlük dosyasına ekleniyor. Yemin belgesi adıyla e, imzalanmış oluyor devlet memuru tarafından ve devlet memuru bu şekilde göreve başlıyor. Bu yemin töreninde işte genellikle bayrağın üzerine el koyarak da bu yeminlerin yapıldığını görüyoruz. E, yetkili amirler huzurunda devlet memuru çıkıyor ve e, kanunda yazan, burada da ifade ettiğimiz birebir kanundan aldığımız metni okuyarak ve aynı zamanda bu metni yazılı olarak da imzalayarak göreve başlamış oluyor. Nedir bu metin? Yani bu aslında şöyle, bütün devlet memurlarımız, şu andaki çalışanlarımızın hepsi bunu yazan metne yemin ederek e, göreve başlamış oluyor. Bunu da vurgulamak lazım.
Ne diyor metinde? Türkiye Cumhuriyeti Anayasasına, Atatürk İnkılap ve ilkelerine, anayasada ifadesi bulunan Türk milliyetçiliğine sadakatle bağlı kalacağıma, Türkiye Cumhuriyeti kanunlarını milletin hizmetinde olarak tarafsız ve eşitlik ilkelerine bağlı kalarak uygulayacağıma, Türk milletinin milli, ahlaki, insani, manevi ve kültürel değerlerini benimseyip, koruyup bunları geliştirmek için çalışacağıma, İnsan haklarına ve anayasanın temel ilkelerine dayanan milli, demokratik, laik bir hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı görev ve sorumluluklarını bilerek bunları davranış halinde göstereceğime namusum ve şerefim üzerine yemin ederim diyerek bütün devlet memurlarımız göreve başlamış oluyor. Ee, bu şekilde devlet memuruna atanma sürecinde e, ifade edebiliriz. Şimdi e, artık e, sınavlar bitti. E, kişi kuruma aday memur olarak girdi, adaylık sürecinde tamamladı ve asli devlet memuru olarak atandı. Artık bu süreçten sonra hangi noktalar önemli? İşte hakları neler, görevleri neler, e, devlet memurlarına yasak olan şeyler neler, disiplin uygulamaları neler, e, işte istihdam biçimlerine daha sonra gireceğiz. E, bu gibi konularla artık bundan sonra devam etmiş olacağız. E, buraya kadarki olan süreç memurluğa e, resmi anlamda adımın atılması, asli devlet memuruna atılmasına kadarki süreçti. Bundan sonraki kısım artık asli devlet memuru olarak atandıktan sonraki süreçle ilgili konular olacak. E, bu şekilde e, dersimizi tamamlamış oluyoruz. Katıl butonumuzu aktif hale getirdik. E, platformumuzda yaptığımız projelere e, bir finans kaynağı oluşturmak için. Onun dışında herhangi bir maddi beklentimiz yok. Fiyatları da bu bağlamda e, makul seviyede tutmaya özen gösterdik. Buradan bize destek olabilirsiniz. Onun dışında yine izleyerek, yorumlarıyla, beğenileriyle, abonelikleriyle e, platformumuza katkı sağlayan e, Dijital Enderun'un e, Türkiye'nin her yerinde siyaset bilimi ve kamu yönetimi alanının hocaları ve öğrencileri tarafından bilinmesini sağlayan izleyicilerimize, takipçilerimize, öğrencilerimize, hocalarımıza e, çok teşekkür ediyoruz destekleriniz için. Yeni videolarda görüşmek üzere, yeni projelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.